Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eray. Ben arkadaşlar en sonunda bisiklet videosu. Ama yalnızım bunlar çünkü Skultlan. İyi, ben de arkadaşlar Serkan'ın bike'ındayım. Size göstereyim. Güzel gösteremeyeceğim. Böyle. Tamam. Arkadaşlar, burada da Serkan Demirhan var. Onlar Scooter diyor. Ben de söyledim. Evet arkadaşlar, şimdi bir şey buraya koyacağım.
Ben de uçak yapacağım.
Arkadaşlar, şuradan atlayacağım.
Basamayacağım. Basamazsam sileceğiz o bırak.
Durun.
Ay be. Ama insan gibi çeksene postu.
Три, две, едно.
Bu bitti, basamadım. Oo, gele gele.
Hadi dur. Dur.
Arkadaşlar, gördünüz mü bilmiyorum ama.
O bastı yok bu rampadan.
Ve arkadaşlar, deneyeceğim tabletop. Sesim bayağı iyi duyulmuyor bunlardan.
O ben belki bastım bir kere.
First try.
Ama bırak. Kullanmayacaktık şimdi bas.
Arkadaşlar, deneyeceğim. Tabletop arkadaşlar gelecek.
Sen ikinci ben olayım. Ya o olsun ikinci aga. Belki de sol. Hadi. Çok yüksek ki rampa.
Üçüncü. Ay, ikinci.
Üçüncü, dördüncü. O bu dördüncü. Hadi Ömer. Dur bırak. O kadar çabuk da.
Bırak, sen first try yapmıştın. Tamam, bekle.
Ya bırak
şimdi. Ay, o Mert. Bozma lütfen. Haydi.
Evet arkadaşlar.
Hadi yeter.
Videomuz kısa olacak ama şimdi video bitmeyecek. Daha atlayacağım ama anlaşılıyor mu bilmiyorum. Şimdi bir şey yapacağım.
Yapacağız sadece.
Koyacağım bir şey. İyi bileceğim. Nereye atlayacak?
Hazır.
Bir dakika. Reklama değil arkadaşlar. Anahtarı var.
Ay.
Tam nereye çekiyor? Tam şuradan. Tam şuradan. Ben bileceğim tam şuradan. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar siz bayağı bekliyorsunuz. Ben gideyim geleyim. Ondan özür dilerim. Tamam.
Kaçıncı bitti? Altıncı bitti bastım. Ya. Bir dahaki beşinci daha basıyor basamadım.
Arkadaşlar çekiliyorum.
Double kill.
Güzel.
Sen siktim belasını. Korkma sen amına koyacağım. Birinci bir double quad quad. Bu bırak bu tekrar geç yapılıyor çok kolay.
Bırak ben buradan uzanacağım.
Bak ne yapıyor? Ne tak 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 geliyor bu dişi ya. Tak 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 tak. Ne yapıyor bu?
Video çekiyor.
Ama YouTube yok. Eray ne yapıyorsun?
Bisikletle.
Tak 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 tak. Tak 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 tak.
Arkadaşlar bisiklet bayağı kocaman bana için.
Bar spin, bar spin.
Şöyle göstereyim. Ben kadar
Oy, geç. Geç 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 man. Sick man. Aa! Ama bunlar duyuyorlar beni onu. Aa, ne yapıyor?
Arkadaşlar Emir küfür ediyor. Ondan ötürü özür dilerim. Yapacak bir şey yok.
Ben finger bastım ikisini.
Sen daha demin de basmıştın ha.
Hayır. Ben senin ikisini de. Ben artık buradan uzanacağım.
Ne Serkan Turknet kanalı bu brat?
Заради вилката.
Satayım sana bir vilka. Benim vigina.
Заради гриповете.
Ya ben.
Гриповете добре си. Арна.
Al.
Demirkan loop loop mi yaptın?
Ardan.
Uzak, uzak.
Bırak, çok hızlı hızlanıyorum.
Bir de bırak, sen o ipleri böyle çeviriyorsun.
Hayır.
Arkadaşlar, video olacak bayağı sıkıcı. Başka bir yer düşünüyorum ama. İyi, tamam, şurası size göstereyim. Ama orada uygun bir yer yok. Arkadaşlar, çoktan beri video gelmiyor. Şehirdeyim. Köye gelmiyorum bayağı. Geliyorum da video yok. Videoyu nerede çekeyim yok. Çünkü şey, rampaları arttılar. Biz de tahtalar rampa buluyoruz ama muhtar bize kızıyor. Bir yere düşündüm. Bok gibi. Arkadaşlar, bok gibi dediğim için özür dilerim. Ama neresi olsun? Burada, burası da yol. Arabalar ezecek telefonumu. Nerede, nerede, nerede? Getireceğim taşı buraya. Ve bir tane bakacağım. O zaman sizi düşün, çok yormuyorum böyle şeyleri. Şimdi arkadaşlar geçiyorum. Basacağım. Evet arkadaşlar, bulduğum yer. Şimdi arkadaşlar bisikleti getireceğim. Arkadaşlar, video bayağı sıkıcı olacak ama yapacak bir şey yok. Çoktan beri video çekmiyoruz. Bunlar da burada finger, tail whip, double Demirkan maçı yapıyor. Ben de burada bisikletle. Ben de koltuğum burada ama ben bisiklet ediyorum. O zaman öbür atlayışa geçelim. Şöyle bakalım.
Haydi. Ananı. Arkadaşlar, tabletop yaptım. Baya çok anlaşılmamıştır. Çünkü çok baya küçük yaptım. O zaman gene bir atlayışa geçelim. Kaç saniye oldu? Arkadaşlar, telefondan çekiyoruz. 10 dakika. 10 dakika az. Arkadaşlar, gene tabletop. Şimdi oraya geçiyoruz. Usandım bayağı. Dinleneceğim azıcık. Bisiklet de bayağı ağır. Çok kadrosu железен. Şimdi nasıl yapacağım? Gidiyoruz, gidiyoruz.
Arkadaşlar, önüme bakacağım. Ne yapıyorsun Mert?
Yapacağım video.
Demirkan. Geldik. Arkadaşlar, bir bisikleti koyayım. Size çekeceğim. Nasıl duruyor. Stoyka. Arkadaşlar, te bak. Arkadaşlar, bunnar da kalem video çekecek. Bunnar Şorş Mert bindiydi. Ben dä açık oturacağım burada. Islak diil. Bayağı büün yaamur yaardı. Konuşalım azıcık. Arkadaşlar, burada kesecäm. Şunnarı açarım kaydı. Arkadaşlar, benim dä koltuum. Griplär gitti. Arkadaşlar, buna bak. Çığlık Reis. Bendä dä, arkadaşlar, Çığlık Reis şey var telefonda.
Ay, benim akauntuma, benim
akauntuma. Ay, ay, ay.
Arkadaşlar, video burada bitiyor çünkü şey, şarjım yok. Şarjım 24. Bayağı yok. Onun için arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve taa bisiklet videoları isterseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.